Hey hey hey. Onu öldüremezsin. Öldüremezsin. O beni izliyor. Al lan bunu. Hayır. Evet. Kardeşim sen izlemeye devam edebilirsin. Hadi bakalım devam ediyoruz. Önem Stüdyo sunar. İyi seyirler. Ah be. İşte o taşları almaya devam ediyorum. Ama hiçbir şekilde bulamıyorum. Son iki taş kaldı. Biri dünyada, diğeri dünya dışında. Şu an o taşları gözümde canlandırıyorum. Çok güzeller. Ama bir sorun var. Biri çok güçlü, diğeri biraz az güçlü. Neyse bu benim için bir sorun değil. Ama sorun benim onları bulamamam. O taşları her ya da geç alacağım ve hayallerime ulaşacağım. O hayaline biraz zor ulaşırsın. İllet. Kafam kocaman olsa bile seni durduracağım. Laboratuvarda bir aksaklık çıktı da kafam kocaman oldu. Aa King, nasılsın, iyi misin? He? Hal hatır soruyorum. Sen benimle hiç böyle konuşmazsın. Hem bunlar da numara. Biz senin dostun değiliz. Öyle dostum olmaz mısınız ya? Yanlış söylüyorsunuz. Siz benim düşman bölü dostumsunuz yani. Ah, bu boş konuşmaları dinlemeyeceğim. Senle dövüşmeye geldim. Teke tek. Ne? Dövüşmek mi? Lan! <laughs> Oğlum. Lan! Sen bana dövüşmek mi istiyorsun? Ulan! Sen beni yen. Ben de o pembe taşın gücünü sana vereyim hadi. Tamam. Seni yeneceğim. Göreceğiz bakalım. <laughs> Beni yenebileceğini düşünüyor. Önce sen başla lan. Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Madem öyle başlıyorum. Tinerci saldırısı.
İşin şimdi bitti. İşte bu kadar kolaydı. İlleti ikinci kez yeniyorum. Gerçi birincisinde hazırlıksız yakaladım. Ama şimdi gerçekten yeniyorum. İlk kez. <clears throat> Bitti mi? Lan! Nasıl? Sinerji saldırım nasıl işe yaramadı? Kardeş sen beni fazla hafife aldın. Ben aynı saldırıyı iki kez yemem. Ve ayrıca başka bir şey yapacağız sandım. Sen bunu mu yaptın lan? <laughs> Neyse. Bunun tadına bak koçum. Hayır. Evet. İşte. King'e teke tek atmanın nasıl bir şey olduğunu gösterdim. Ben de teke tek atmamak için bir sürü sebep var. Neyse. Ben bunu iyicene dondurayım, sonra merkezine geri göndereceğim. Ve şunu da söyleyeyim. İyi akşamlar be. Önem sundu.